Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine KPSS 2024'ten bahsedeceğiz. Artık bundan sonra sadece KPSS 2024 konuşacağız. KPSS lisans, ön lisans ve ortaöğretim konuşacağız arkadaşlar. Tabii ki de şu an için herkesin merak ettiği konu şu. Yani herkesin demeyeyim çünkü yaptığım ankette mesela %30 çalışmaya başlamış ama çalışmaya başlamayan %70 nasıl başlamalıyım, nerelerden başlamalıyım, işte ne yapabilirim? İlk başta hani bir anda tüm derslerimi götüreyim yoksa sadece tek tek mi gideyim? Yani nasıl bir yöntemle ilerlesem iyi olur diye merak edenler var arkadaşlar. Bu konuda tabii ki de hem bu videoda bu konuda yardımcı olacağım. Hem de arkadaşlar yine girişte nasıl bir kafada olmalıyız? Sınava nasıl hazırlık, yani bu hazırlık sürecine nasıl başlamalıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Tabii buna geçmeden önce sizden ricam lütfen şurada bir yerde gördüğünüz abone ol butonuna tıklayın. Beğeniye de tıklayın ki artık daha fazla ön plana çıkalım ve çok fazla izlenip çok fazla insana faydalı olabilelim. Çünkü arkadaşlar 2022'de bariz bir şekilde kanıtlarla birlikte ben birçok insana faydalı oldum. 2023'te de yine çok fazla faydalı oldum. Evet, burada bireysel olarak video çekmedim çok fazla ama çıkarmış olduğum kaynak kitaplar çok fazla yardımcı oldu arkadaşlar. Ve onları da tanıtacağım burada, merak etmeyin. 2024 için soranlar vardı. Onlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu an sıfır, hiç başlamamış bir aday lisans sınavına girecekse şu an yaklaşık işte bir sene gibi bir süresi var. Ama şu an başlamak mantıklı mı? Yani sadece genel kültür, genel yeteneğe girecekse çok da mantıklı değil bence. Bir iki ay sonra komple böyle topyekun başlasa daha iyi olur. Şu an ne yapabilir? Şu an sadece belirli derslere çalışıp arkadaşlar temel oluşturabilir. Mesela hızlı bir matematik, hızlı bir tarih, eğer kötüyseniz bu derslerde sizin temelinizi oluşturma anlamında size yani çok fazla katkısı olur. Buna da nasıl çalışacaksınız yani şöyle değil arkadaşlar. Hani açıp böyle uf çalışamıyorum, olmuyor, çözemiyorum, bu değil. Yani sizin şu an amacınız sadece temel oluşturmak olacak. Hani gidip de bir anda pat diye girip böyle konuları bitireyim, hemen soru çözeyim, öyle bir şey yok. Onu unutun, onu kafanızdan atın. Bak onu yapan arkadaşlar şu andan itibaren bıraksın. Şu an onu yapanlar varsa ilerleyen zamanlarda hemen hızlıca konuları bitireyim, şu an öğreneyim, şu an soru çözmeye çalışayım falan filan gibi veya yarım yamalak konu çalışıp soru çözmeye çalışıp moralini bozanlar falan. Şu an hani sürece başlamadan böyle bildiğin cebinde bir bombayla KPSS sınavına doğru gidiyor olur ki o bombanın da zamanı çok kısıtlıdır, yani minik bir süresi vardır. Çok kısa zaman sonra bomba patlar ve tüm inancınızı, sabrınızı, motivasyonunuzu, her şeyinizi paramparça eder arkadaşlar. İşte bunun olmaması için arkadaşlar şu an ağırdan alacaksınız. Tabii yani şöyle bir durum var. Şimdi 2 ayda matematik biter mi? Matematiği bitirmek değil amacınız. Matematiği öğrenmek, matematik temeli oluşturmak. Elinizden geldiğince hızlı bir şekilde konudan çalışıp böyle 3-5 soru çözmek. Öyle bir anda konu kitap bitireyim, şey yapayım falan bunlara girmeyin arkadaşlar. Aynı şekilde tarihte konu dinleyin.
veya kitaplardan çalışın ve tekrar edin. Biraz böyle kalıcı olsun, ne olduğunu öğrenin yeter size. İşte bu noktada mesela benim 2023'te tarihte 27'de 20 yapan, coğrafyada 18'de 13 yapan, matematikte 27, yaklaşık 27 soruda 15 soru yaptıran kaynak kitaplarım var, e-kitaplarım var arkadaşlar. Tamamen bana ait ve hani benim analizlerimle, yani ben kendim analiz ettim. 2022 yılında da bunu sunmuştum. Sadece tarihle coğrafyayı sunmuştum. 2023'te matematik, özellikle matematik biliyoruz. Çok kötüyüz matematikte. Temel oluşturması anlamında çok faydalı olacak bir kaynak arkadaşlar. Sadece matematik konuları var. Geometri yok, onu söyleyeyim. Tarih de aynı şekilde çok faydalı olur. Yani bunu alıp arkadaşlar sadece hani temel oluşturma anlamında düşünmeyin bu kaynakları. Dediğim gibi sınavda 27'de 20, tarihte 18'de 13, coğrafyada 27'de 15, matematikte yaptırdı arkadaşlar. Yani eğer hedefiniz derece yapmak değilse sadece bu notlardan bile çalışıp tabii şeyi de saymadım ben şimdi. Hani diğer Türkçe var burada, vatandaşlık var. Bunları da hani iyi yaparsanız bu netlerle bile hani bunun üstüne bak sadece ben kaynaktan diyorum. Hani bunun haricinde soru çözeceksiniz vesaire. Hani bunun üstüne böyle birkaç tane net daha eklediğinizde arkadaşlar ne olacak? Siz derece de yapmış olursunuz yani. O yüzden ben bu notlara güveniyorum ki zaten bu sene kendini kanıtladı. Geçen sene de kanıtlamıştı. Ama yani geçen sene 2022 sınavında da kanıtlamıştı. Ama o zaman son 2-3 ay kala çıkardığım için evet çok fazla arkadaşımıza katkısı olmuş. Son anlarda hani ne yapacağını bilemeyen, tekrar yapmak isteyen veya ne bileyim bir türlü oturtamamış arkadaşlarımıza çok faydası olmuştu. Ama kısıtlı sürede kısıtlı insana faydası olmuştu. Şimdi erken başladık arkadaşlar. 2024 baskısını sitede, yani aşağıda bırakacağım linkte bulabilirsiniz arkadaşlar ve şöyle de bir durum var. Önümüzdeki günlerde ben tabii bununla ilgili kampanya da olacak. Şu an fiyatlar birazcık yüksek olabilir. Aslında yüksek de değil yani. Hani bu kadar başarı getiren ve fiziksel kitaplara nazaran tabii düşük olacak. Çünkü e-kitap onlarla kıyaslarsak önemli olan içindeki bilgi, yani e-kitap veya fiziksel kitap olmasının bir önemi yok. Önemli olan içindeki bilgi arkadaşlar size fayda sağlıyorsa yani o değerini de hak ediyordur. Ama ilerleyen günlerde böyle indirim günleri de olacak arkadaşlar. Belli zamanlarda indirim kampanyaları da olacak. Şu an mesela KPSS rehberim kitabımızda var veya onun yeni adıyla KPSS 2024 atanma rehberi kitabı olacak arkadaşlar. Onun da kapağını güncelledim. Diğer kitapları da güncelledim. İçerik olarak eğer 2023'ü aldıysanız arkadaşlar 2024'ü bir de almanıza gerek yok şu an için. Çünkü ben 2024'te arkadaşlar şu an için genel hatlarıyla bakınca güncellenecek bir şey yok. Ama yavaş yavaş güncellenmeye başlayacak tabii ki de ve hani şu an aldığınızda Ben zaten bütün kitap elinizde olacağı için ne olacak? Ben diyeceğim ki arkadaşlar tarihte şu sayfadaki şu bilgi güncellendi diye mesela beni de takip etmeyi unutmayın bu arada hani aldıktan sonra. Ve ben yani ücretsiz bir şekilde, yani şu an kitabı alsanız bile yarın bir gün belki fiyatı daha da artacak. Şu an kitabı alsanız bile en azından fiyat açısından avantajlı olursunuz. Yeni şeyler eklendiğinde de ben burada video paylaşacağım. Diyeceğim ki işte derece yaptıran tarih, derece yaptıran coğrafya, derece yaptıran matematikte şu sayfada şu bilgi güncellendi. Lütfen arkadaşlar siz de bunu değiştirin ama şu an kapak tasarımı vesaire kitap yenilendi arkadaşlar. KPSS asistanımı da yine içindeki bazı şeyleri güncelleyeceğim. Onlar da mesela tercih dönemiyle ilgili şeyler. Yoksa diğer şeyler tamamen aynı. Yine onu da alabilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bunlar. Dediğim gibi arkadaşlar hani şu an itibariyle siz sadece mesela alın benim kitaplardan alabilirsiniz. Tabi isterseniz, ben illa alın diye demiyorum ama faydası ortada yani size kalmış. Çünkü ben şöyle oluyor. Şimdi ben böyle bir kitap çıkarmışım. Önerince bir çekiniyorum, şey oluyorum. Yani halbuki o kadar boş kitap var. Ben bu kadar fayda sağlayan bir kitap sunmuşum size. Bunun reklamını yapmam lazım aslında ama işte birazcık çekine çekine yapıyoruz. Her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi kitabı alabilirsiniz. Sonrasında bir tane hoca belirleyin. Tarihte mesela benim notlardan ve hocadan karşılıklı olarak, hatta hiç böyle not alma gereği bile kalmaz. Hoca anlatır, siz de oradan benzer konularda ilerlersiniz arkadaşlar. Gerekirse işte çıktı alırsanız mesela isterseniz kenarına ufak ufak notlar. Hoca mesela der ki şu önemli der. Orada yoksa eğer onu eklersin vesaire. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde işte matematik için de bunu yapabilirsiniz. Coğrafya için de isteyenler alabilir ama şu an coğrafyaya başlamayın bence. Coğrafya, Türkçe, vatandaşlık, güncel onlar şu an için çok erken arkadaşlar. Ne olur? 2 ay boyunca mesela şu an sadece bunlara çalışın. Kötü olduğunuz dersler. Sadece matematik olabilir, sadece tarih olabilir veya ikisi olabilir. Fark etmez. Siz kendinize ona göre ayarlayın arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde ben yine ders programı paylaşacağım ama benim hani hedeflediğim süre 8 ila 10 ay olduğu için ben yine şu an için 8 ay kala programını size sunmuş olacağım. 12 ay kalsa bile sınava. Tabii ön lisans ve orta öğretimler de merak ediyordur. Hocam biz ne zaman başlayalım diye. Arkadaşlar şu an sizin için çok çok erken. Hele ki hedefiniz böyle 95 ve üstü değilse şu an hani ön temel atmanın da bir anlamı yok. Ama şunu yapabilirsiniz mesela ağırdan ala ala yavaş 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 mesela Eylül Ekim'e kadar arkadaşlar siz de belki hani Kasım Aralık, aslında Ocağa kadar yolu var yani öyle söyleyeyim. Ocağa kadar başlayabilirsiniz. Ama hani Kasım Aralık gibi o zamana kadar siz de şu an kendinizi ayarlayın. Dediğim gibi bu şekilde kitabı alıp işte belli derslerin temelini oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Sonrasında ne olur arkadaşlar? Dediğim gibi Kasım gibi falan normal tüm derslere baştan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Siz de bu şekilde söyleyeyim. Yine tabii ki de videolar çekmeye devam edeceğim. Çalışanlarımız, annelerimiz, öğrenciler yani okulu olup KPSS hazırlananlar yine program merak ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar Şu an paylaşacağım program zaten hepinize hitap edecek büyük ihtimalle. Hem boş olana hem de anne, çalışan öğrenci olana fark etmiyor. Çünkü şu an daha kısıtlı, yani çok yüksek bir etüt sayısıyla başlamayacağımız için kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama tabii etüt sayısı yükseldiğinde güne yaymak sıkıntı olacak. O zamanlar tabii ki de burada farklı programlar paylaşırım. Bunun haricinde arkadaşlar bireysel olarak danışmanlık almak isteyenler, koçluk, motivasyon koçluğu veya işte ders programı yapma anlamında veya başka herhangi bir konuda KPSS ile ilgili işte hem hazırlık hem motive olma hem plan program anlamında bireysel danışmanlık almak isteyenler yine aşağıda şeyi bırakacağım arkadaşlar. Instagram sayfamı bırakacağım. Oradan bana DM'den ulaşırlarsa şartları konuşuruz. Almak isterseniz arkadaşlar siz de bu şekilde faydalanabilirsiniz. Çünkü ben hani bu sene çok aşırı talep var ki kitabımızın da başarısından sonra arkadaşlarımızın güveni daha da arttı. Bu şekilde olur zaten. Hani ben bir şeyi böyle yani bir kanıtla başarırsam yani ve alan insanlar da bundan faydalanırsa zaten veya işte KPSS atanma rehberim veya eski adıyla KPSS asistanım kitabı da aynı şekilde. Ben alan hiç kimsenin memnuniyetsizliğini duymadım. Herkes memnundu. Herkes yeni yeni şeyler öğrenmişti. Yeni bir şey öğrenmişti. Kafasını, sınava bakış açısını değiştirmişti. Bu sene de aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Bu sene daha erken başladık arkadaşlar. Çünkü hani daha erken başlayıp insanları daha erken uyandırmak, daha erken fayda sağlayabilmek benim için önemli. Bu yüzden arkadaşlar bireysel danışmanlık da almak isteyenler bana ulaşabilirler aşağıda Instagram adresimden. Bunun haricinde arkadaşlar kitaplarımın linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Söyleyeceklerim bunlar. Geçen videolarda çekiliş sözü vermiştim. Önümüzdeki günlerde onlar olacak arkadaşlar. Kendi kitaplarımın çekilişini yine yapacağım. Bu şekilde söyleyeyim. Tabii merak ettikleriniz varsa yine yorumlarda bana yazın. Başladınız mı KPSS 2024'e, başlamadınız mı? Ön lisans mı, ortaöğretim mi, lisans mı? Hangi sınavdan gireceksiniz? Hangi düzeyden gireceksiniz arkadaşlar? Onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hem ne kadar insan hazırlanıyor, hangi sınava görmüş oluruz. Bunun haricinde de ben yine çok makul ücretlerle yine ilerleyen zamanlarda eğer abone olursanız arkadaşlar, abonelerim arasında mesela kaç kişi katılırsa artık Türkiye geneli sınav şeklinde belki olmayabilir. Çünkü sınav hazırlamak çok kolay değil ama doğru yanlış şeklinde ki bu daha faydalı olur. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey, yani biliyorsan biliyorsundur, bilmiyorsan bilmiyorsundur. O an hani senin bilgini test etmek anlamında şu an doğru yanlış dedim ama belki soru şeklinde de sadece belli derslerin olabilir. Tüm derslere hitap etsin diye doğru yanlış dedim. Çünkü tüm dersleri hazırlamak çok kolay değil arkadaşlar. Ama ders bazında yapabiliriz mesela. Hani çok uygun olacak fiyatı, merak etmeyin. Bu şekilde belli bir süre sonra belki hani yakın bir zamanda başlarız. Hangi seviyedesin diye böyle bir test yaparız mesela yine aboneler arasında böyle atıyorum 100 kişi, 200 kişi katıldı, 500 kişi katıldı. Ne kadar çok kişi katılırsa tabii ki o kadar kendinizi görmeniz anlamında faydası olur, istatistik anlamında daha gerçekçi olur.
Sonrasında zaten planım şu: her ay, sonra sınav yaklaştıkça 2 haftada bir, haftada bir şeklinde arkadaşlar ve son haftalarda da her gün bu şekilde deneme tarzında arkadaşlar sizlere şeyler yapacağım, yani böyle organizasyonlar yapmayı düşünüyorum. Çünkü daha aktif olmamız lazım ki size katkısı olsun. Siz de kendinizi görün, farklı şeyler deneyimlemiş olun. Çünkü hani bir deneme fiyatı şu an belki hani 100, 150, 200 lira olacak. Ama ben çok çok daha uygun fiyatlara burada en azından kendinizi görmeniz anlamında ve bir organizasyon olacak. Yani Türkiye geneli gibi bir şey olacak. Tabii katılım çok olursa dediğim gibi daha kendinizi görmeniz anlamında faydası olacak arkadaşlar. Yani birçok projem var. 2022'den beri ben bunlara hazırlanıyorum. 2024'de hazırlanıyorum. 2023'e de kitaplarımızı sığdırmış olduk. Onların da çok faydası oldu. Şükürler olsun ki. 2024'te de çok faydası olacağını düşünüyorum. Şu an dediğim yöntemle başlayabilirsiniz arkadaşlar. Başlayanlar da çok kendini hırpalamadan ilerlesin. Daha vakit var. Yani tüm düzeyler için vakit var. Orta öğretim, ön lisans için zaten çok çok vakit var. Lisans için de kendini hırpalamadan ilerlesin. Ha, alandı, işte eğitim bilimleri, ÖABT olanlar varsa şu an başlamış olmaları lazım. Hemen yani şu videoyu izledikten sonra hemen bir an önce başlayın arkadaşlar. Çünkü sizin için farklı. Ben genel kültür, genel yetenek için konuşuyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.